Merhaba kanalımızın değerli takipçileri. Bugün size yurt dışından getirdiğimiz yeni model hem gazaltı hem elektrot kaynağı yapabilen çanta tipi 220 voltla çalışan 220 amper gücünde makinemizi tanıtacağım. Bu makinemiz Reostat sayfa 450 diye geçiyor. Burada değerler yazıyor. Diyor ki işte gazaltıda 220 amper, elektrot kaynağında 200 amper, inverter teknolojisi yazıyor. Şöyle Rusça yazıyor her yerine. Makinemiz bu. Kutu açılımını yaptım. Makinemizin kendisini tanıtıma geçecek olursam, makinemizin şurasında şey var. Gazaltı torcu giriş yeri var. Bu da işte burasına geçecek olursak voltaj ayarımız. Bu telin hız ayarı. Bunu aşağıya aldığımız zaman elektrot kaynağı konumuna geçiyor. Yukarı aldığımız zaman gazaltı konumuna geçiyor. Voltaj göstergesi, bu da amper göstergesi, ekran yani. Burada da şunun için koymuşlar. Bu hem gazsız hem gazla çalıştığı için eğer normal biz elektrot kaynağı yapacaksak şurayı işte alt konumu yani MMA konumuna alıyoruz ve buradan şase kablomuzu, buradan elektrot torcumuzu bağlayıp elektrot kaynağı yapabiliyoruz. Eğer biz gazlı gazaltı yapacaksak normal telle bunu artı kutbuna bağlamamız lazım. Şase kablomuzu buraya bağlamamız lazım. Eğer biz özlü telle gazsız kaynak yapacaksak bunu biz değiştireceğiz konumunu. Eksiye bağlayacağız. Şase kablomuzu da artıya bağlayıp buraya gazaltı torcumuzu bağlayıp gazaltı kaynağımızı yapabiliriz. İçinden çıkan şeyleri ne? İşte bir adet gazaltı torcu. Bir adet gazaltı torcumuz çıktı. Başka da işte fırçası, maskesinin tutacağı bu şase kablomuz, elektrot torcumuz ve kullanım kılavuzu ve işte gösteriş yerler, kitapçığı diyebilirim. Makinemizin tel haznesi de burada. Hemen göstereceğim şimdi. Şöyle. Şöyle Reostat sayfa 450 yazıyor burada modeli. Tel hazne kapağı da güzel bir şekilde böyle yukarıya doğru açılıyor. Tel haznesi de burada. Tel motoru burada. Buraya 5 kiloluya kadar tel takabiliyoruz. 5 kilo telden küçüklerde takabiliyoruz. Ama en fazla 5 kiloluk tel takabiliriz buraya. Ben internetten gördüm. 15 kiloluk tele de şöyle arkasına bir tutacak yer koymuşlar. Oraya tutturup şuradan bir delik açıp küçücük 15 kilo taktıklarını da gördüm bu çanta tip makineye.
Arkasına da geçecek olursak arkasında işte soğutma motoru var. Gaz giriş yeri var ve açma kapama tuşu var. Makinemizin işte prize bağlanma şeyi de burada. 220 volta normal ev elektriğiyle çalışır. Makinemiz kısaca bu şekilde arkadaşlar. Sorularınız olursa, sormak istedikleriniz olursa her zaman iletişime geçebilirsiniz. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler.